Muratpaşa ilçesinde beş katlı apartmanın dördüncü katındaki dairede dün akşam yangın çıktı. İhbar üzerine olay yerine gelen itfaiye ekipleri kısa sürede alevlere müdahale etti. Sokaktaki esnaf Onur Akınel apartman sakinlerini dışarı çıkardı. Ev sahibine ulaşılarak durum haber verildi.
Karşı komşumuzun önce camları kırıldı. Sonra evinin içinden alevler yükselmeye başladı. Tabii di- binadaki diğer sakinleri aşağı indirdik önce. O arada kapıyı kırmaya çalıştık. Ve ben e, ailenin kızını tanıdığım için ona telefon açtım. Annenin evi yanıyor, annene babana ulaş diye. Onlar beş dakika sonra kardeşi geldi. Arkasından da itfaiye geldi. Kapıyı kırıldı. Alevleri söndürmeye çalıştık. Can kaybı yok. Evin içinde iki tane yavru köpek vardı. Onlar da aşağı sağ salim indiler. Sadece maddi zararları var komşumuzun. Allah yardımcılar olsun.
Sahiplerinin evde olmadığı sırada mahsur kalan iki köpek ekiplerince güvenli alana çıkarıldı. Yarım saatlik çalışmayla yangın söndürüldü. Yangının çıkış nedeni araştırılıyor.